Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Nare ve Şahin'i bekleyen güzel sürpriz ne? Cihan Sadakat'e sonunda sözünü geçirebilecek mi? Oldukça hareketli bir bölüm ve sürpriz detaylar bizleri bekliyor. Videomuza geçmeden önce artık Nare ve Şahin'in kavuştuklarını görmek istiyoruz diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. Nare'nin kendi canına kıyma girişimi ve geçireceği ağır ameliyat sonrasında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yayınlanan son fragmandan Nare'nin ameliyatı için Sadakat'in Fidan'ın ayaklarına kapandığını ve beklediği karşılığı alamadığını görmüştük. Yine aynı fragmanda Fikriye'ye de Halis tarafından bir saldırı düzenleniyor ve Fikriye'nin araba içerisinde hareketsiz bir şekilde yattığını görüyoruz. Burada büyük bir ters köşe olabilir. Fragmanı izleyen herkes doğal olarak Fikriye'nin öldüğünü ve onun organları sayesinde Nare'nin hayatta kalacağını düşündü. Fakat bu kadar kritik bir konunun fragmanda bu kadar açık bir şekilde belli edilmesi çok alışılmış bir şey değil. Ayrıca Fikriye'nin diziye geliş amacı da henüz tamamlanmadı. Fikriye Bora'nın ölümünün bir kaza değil de suikast olduğunun açığa çıkmasını henüz sağlayamadı. Dolayısıyla dizideki görevi de bitmiş değil. Yani Fikriye ölmeyebilir ve Nare için ihtiyaç duyulan ciğeri Fidan verebilir. Bu da iki aile arasındaki gerilen ilişkiyi bir nebze olsun düşürecek. Nare sağlığına kavuştuktan sonra ise Özkan boşanmayı kabul etmek zorunda kalacak. Cihan'ın hiddetinden ve öfkesinden korkacak olan Özkan'ı artık Demir de koruyamayacak. Uğur'un ardından Özkan'ın da diziye veda etmesine çok az kaldı. Şahin ve Nare'yi ise artık güzel günler bekliyor. Sadakat, Nare ve Şahin arasındaki aşkın ne kadar gerçek ve büyük olduğunu kabullenmek zorunda kalacak ve birlikte olmalarına daha fazla engel olmama kararı alacak. Fidan ve Ecmel de geri adım atacaklar. Çok uzun zamandır vuslata ermesini beklediğimiz üç büyük aşktan ilki için nihayet güzel günler başlıyor. Zaten bu olumsuz hava devam etse ve kimse kavuşamasa seyirci de bu durumdan artık rahatsızlık duymaya başlayabilirdi. Alya ve Cihan aşkı aylardır başlayamamış, Zerrin ve Kaya bir türlü kavuşamamıştı. Eğer Şahin ve Nare de daha fazla ayrı kalırlarsa şüphesiz reytinglere olumsuz bir yansıması olur. Seyircinin tepkisini de biraz olsun dindirmek isteyen senaristler en azından bu üç aşktan birini nihayet kavuşturmaya karar verebilirler. Gelecek bölümde Alya, Fikriye ve Halis arasında bir bağ olduğunu öğrenecek. Ortaya çıkan bu gerçek Cihan ve Alya'yı Bora'nın ölümünün bir kaza değil suikast olduğu gerçeğine götürecek. Ecmel'in aslında kendi oğlunun ölümünü planlamış olması sezon sonuna doğru ortaya çıkacak. Peki Zerrin ve Kaya kavuşabilecekler mi? Zerrin'in artık değişmeye başlayacağının sinyali son bölümde verilmişti. Bugüne kadar korkak ve ailesi tarafından kendisi için istenen hayatı yaşamak zorunda kalmaya sesini çıkaramayan bir Zerrin izlemiştik. Fakat artık o da bir Albora olduğunu nihayet fark etmeye başlıyor. Zerrin ölümü dahi göze alarak hem babası Ecmel'e hem de Demir'e meydan okuyacak.
Demir'e boşanma davası açacak olması gelecek bölümlerin en büyük sürprizi olacak. Fakat Demir'in boşanmayı kabul etmesi için bir koza ihtiyacı var. Bu da Demir'in kirli işleriyle ilgili bilgi sahibi olmasını ve eğer boşanmaya yanaşmazsa onu hapse gönderecek bilgiyi elde etmesiyle olabilir. Zerrin'in bu konudaki en büyük destekçisi ise tabii ki Kaya olacak. Kaya Demir konusunda çok zekice bir plan yaparak onun elini kolunu bağlayacak. Peki Alya ve Cihan birlikte olabilecekler mi? Bu aşkın bir türlü başlayamamış olması ve önlerine sürekli yeni engeller çıkması seyircinin en çok tepkisini çeken konu olmaya başladı. Tam el ele tutuşmuşlarken Mine'nin bu sahneyi bozması çok eleştiri almıştı. Bu da yetmezmiş gibi bir de hamilelik konusunu başımıza sardılar. Alya da Cihan da ikisi de birbirlerine aşıklar. İkisinin de gözlerinde, mimiklerinde bu aşkı sonuna kadar görüyoruz. Hatta küçük Deniz'in Cihan'a baba diye seslendikçe Alya'nın yüzündeki tebessüm ve mutluluk son bölümlerin en güzel anları olmaya başladı. Senaristlerin engel üstüne engel çıkarmaları da oldukça sinir bozucu bir hal aldı. Fakat bu durumun da sezon finalinden önce son bulacak ve uzun süredir beklediğimiz Cihan-Alya birlikteliği başlayacak. Alya ve Cihan arasında çok romantik sahneler izleyeceğiz. Cihan'ın Alya ile her şeyi konuşması, çocukluk acılarını ve gerçekleştiremediği hayallerini anlatması Alya'yı olduğu kadar bizleri de derinden etkileyecek. Hatta Alya sayesinde Cihan Ağa'nın en büyük hayallerinden biri olan müzik konusunda da harekete geçtiğini ve bir enstrüman çalma hayalini gerçekleştirdiğini göreceğiz. Cihan ve Alya sayesinde dizimizin sadece aşiret çekişmelerini konu alan sıkıcı bir yapım olmadığını bir kere daha deneyimleyeceğiz. Peki dizinin en sevilmeyen karakteri olan Mine'nin hamileliğiyle ilgili bizi nasıl bir sürpriz bekliyor? Bu sürpriz gerçek hemen ortaya çıkmayacaktır. Yani birkaç bölüm daha bu gerçek saklanacak. Alya da Cihan da bilmeyecekler. Bu gerçeği ilk öğrenen isimlerden birisi muhtemelen Sadakat olabilir. Ve çok acımasız bir şey de yapabilir. Aynı şekilde Fikriye'den de bomba bir hamle gelebilir. Seyirciden çok tepki çeken bu hamilelik konusunda çok uzatılmadan sonlandıracağını düşünüyoruz. Senaristler arttıkları bu adımdan vazgeçip diziyi klişeleştirmeden Mine'nin düşük yapmasını ve bunu bir sır olarak saklamasını da sağlayabilirler. Ayrıca Alya ve Cihan aşkının başlamasında ilk harekete geçen kişinin Alya olması da beklediğimiz bir şeydi. Cihan'a kalsa ne yazık ki daha uzun süre beklerdik. Cihan sevgisini gözleriyle, mimikleriyle ve söylemleriyle sürekli belli ediyor fakat bir türlü harekete geçmiyordu. Cihan'ın bu tutuk davranışının sebebi ise aşkına karşılık bulamamaktan korkmasıydı. Cihan Alya'ya aşkını açıklasa ve Alya'dan umduğu karşılığı alamasa bu onun için çok kötü bir durum olurdu. Neyse ki Alya kendisinden beklediğimizi hamleyi yaptı ve Cihan'ın elini tutarak aslında bu aşkı da başlatan kişi olmuş oldu.
Hepimizin de gördüğü gibi aralarındaki zaten çok uzun bir süredir önlenemez bir çekim vardı. Yalnızca birinin ilk hamleyi yapması gerekiyordu. Alya Cihan'ın elini tutarak aşkın fitilini ateşledi. Mine tüm sevimsizliğiyle o sahneyi bozmasaydı aslında çok güzel olacaktı. Ama senaristler nedendir bilinmez tüm hevesimizi kursağımızda bırakmayı tercih ettiler. Bu sezon reyting rekorları kıran ve her pazartesi akşamı milyonları ekrana kilitleyen dizimizde gelecek sezonun planlaması da hızla devam ediyor. Ecmel kısa süre içerisinde hapisten çıkarak özgürlüğüne kavuşacak. Şahin'in Nare'ye duyduğu aşk ve Cihan'la aralarındaki yakınlık iki aile arasındaki düşmanlığın istenilen kadar şiddetli olmasının önüne geçiyordu. Ecmel'in hapisten çıkmasıyla bu güç mücadelesinin dozu da artacak. Ecmel ve Demir saflarını güçlendirerek Cihan'a tüm güçleriyle saldıracaklar. Cihan'a düşman yeni karakterler de dizi kadrosuna dahil edilecek. Ecmel ve Demir'in kuracakları bir pusuda Cihan'ın yaralandığını göreceğiz. Bora'nın kendi oğlu olduğunu da öğrenecek olan Ecmel, Deniz'in Sadakat'in konağında kalmasından da büyük bir rahatsızlık duyacak. Torununun kendi evinde büyümesini isteyecek olan Ecmel'in Deniz'i kaçırma planları da yaptığına şahit olacağız. Şüphesiz bu gerçek dizideki hareketliliği ve aksiyonu da arttıracak. İki aile arasındaki mücadelede Cihan'ın en büyük destekçisi ise Şahin olacak. Ecmel ve Demir'e karşı Cihan ve Şahin aynı safta yan yana mücadele edecekler. Bu da şu ana kadar her düşmanla tek başına mücadele etmek zorunda kalan Cihan'ın elinin güçlenmesi demek. Bir konuda da görüşlerinizi merak ediyoruz. Cihan ve Alya aşkının bir türlü başlayamamış olması sizce reytingleri nasıl etkiler? Dizinin birçok hayranı bu durumdan rahatsızlıklarını dile getiriyor ve eğer bu durum biraz daha uzarsa diziyi izlemeyi bırakacağını söyleyenler de var. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara bekliyoruz diyerek Uzak Şehir analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.